Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra video atıyorum. Yeni değişiklikleri söyleyeceğim size. Ben bu bir tane sunum hazırlamıştım sizin için geçen hafta. Ama YouTube'a yükleyemedim bir türlü. Onun için böyle yaptım. Ben size yazdıklarımı okuyayım. Yüklenecek videolar diye bir başlık koydum. Merhaba arkadaşlar. Yeni video atma tarihleri maalesef değişti. Artık her cumartesi aynı saatimizde yeni videolar yayında olacaklar. Artık her cumartesi aynı saatimizde yeni videolar olacak arkadaşlar kanalımda. Artık yemek tarifleri kanalımda olacak. Yani pankek tariflerini, ne bileyim pratik içecek tarifleri. O tarz güzel tarifler kanalımda olacak. Unicornları çok severim diye bir şey koydum. Unicornlar gerçekten unicornların hastasıyım. Öyle diyeyim. En sevdiğim çizgi filmlerden birkaç örnek. İbi var, Maşa ve Koca Ayı var. Kapandı ekran. Bunu çok küçükken izliyordum. Hala bulabilirsem izliyorum. Adını unuttum. Pororo <laughs> gibi bir şeydi galiba. Favori resimlerimden bir tanesi arkadaşlar. Ben çizmedim. Ama bu da gerçekten çok güzel, bilgisayarımda ana ekran olarak bu var. Sevdiğim için koydum. Ve bitti arkadaşlar. Size böyle kalpler koydum. Artık yeni video tarihlerini öğrendiğinize göre artık hep beraber her cumartesi yeni videoları izleyebilirsiniz. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, eğer videoyu beğendiyseniz gene like atmayı unutmayın. Eğer yorumlarım açıksa yorum yapmayı ve aynı zamanda abone olmayı. Abone olduktan sonra onun yanındaki küçük zil işaretine basmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.